Sevgili arkadaşlarım merhaba. Sizler Jandarma Genel Komutanlığımızın en güzide birliklerinden olan komando ve özel harekat birliklerimizde görevli kahraman keskin nişancılarsınız. Sizler görülmeden görmek, ölmeden dönmek üzere eğitim aldınız. Unutmayın, eğer bir terörist sizi görüyorsa o teröristin yaşarken gördüğü son kişi siz olacaksınız. Birliklerinize gittiğinizde, çıktığınız görevlerde şu parolanız olacaktır. Atacaksınız, vuracaksınız ve övüneceksiniz. Anlaşıldı mı? Kalk!